O ki, o ki kaybolan çoraplardan tekini hemen buldu. O ki Kurban Bayramı'nda kaybolan danayı buldu.
Zor diyor senin böyle içinde diyor sanki bir böyle zürafa gibi bir diyor.
Evet, evet. Fil, zürafa, ayı.
Yıkadım, yerine koydum. Sonra gittim, çamaşırı yıkadım. Balkona çıkacağım. Çıktım, kapıyı kilitledim. Döndüm baktım çocuklardan biri çok pis. Aldım onu balkondan aşağı silkeliyorum. Çocuk aşağı düştü, çocuk aşağı düştü, çocuk nerede? Aha çocuk orada. Gel bakayım evladım, neyse getirdiler çocuğu.
Evet, e, değerli apartman sakinleri, dış cephe temalı.
İnanılmaz. Efendim, efendim kameralarımıza söylüyorum, kameralarımıza. Sayın seyirciler, bir ailenin parçalanmasını istiyoruz.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Gergin, gerginliğe gerek yok. Ben halledeceğim şimdi. Şimdi bu apartman toplanması, to- kaplaması nedir? Apartman kaplaması şey gibidir. İnsan kaplama gibi.
Ne alakası var Hayati Bey ya?
İçelim ya. İçelim be.
Ay rica edeceğim, cümle sonlarındaki sesli harfleri uzatmayın. Yüzüm uyuştu kokudan.
Paşa geç. Gel şuraya bir yere otur he. Oğlum şuraya gel şuraya.
Ben huzurlarınızda arkadaşlarımıza çok teşekkür etmek istiyorum. Bu arkadaşlarımızın hepsi birer iş sahibi, anne, baba, vakitlerinden ayırıp, zaman ayırıp büyük bir özveriyle gelip burada prova yapıyorlar. Soğukta, sıcakta gerçekten alkışı hak ediyorlar. Ellerinden gelenin en iyisini yapıyorlar. İnşallah önümüzdeki sezonda yenilenen, güçlenen büyük bir kadroyla çok güzel oyunlar sergileyeceğiz.